İnsanın ezel ve ebed ortasındaki tek sermayesi olan hayatı. Başka da yok. Tek sermayemiz, ömrümüz. İnsan ömrünü dünyanın üç kuruşluk meselelerine neyi verdi? Ebedi cenneti satın alabilecek bir sermayeyi, yani ömrünü verdi, dağıttı, dağıttı, dağıttı. Tam kabir kapısına bir geldi. Bir baktı ki topladıklarının hepsi beş para etmezmiş. Eyvah, aldandık. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Şu güzeran hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi geçer gider diye insan birden kafayı taşlara vursa, bin pişman olsa kaç para eder? Yok ki, telafisi yok ya. Nasıl da kazıklandım ya. Hep böyle değil mi ifadeler? Hayat bana yalan söyledi. Dünya bana kazık attı, bilmem şöyle böyle ya. Bırak sen hayatı. Sen kendi kendine kazık attın. Sen kendi kendine yalan söyledin. Bilmiyor muydun hayatın yalan olduğunu, imtihan olduğunu, gerçek hayatın ahiret olduğunu bilmiyor muydun? Şimdi şu manayı insan böyle kendi alemine yerleştiremeyince hayattan bir kazık yiyor. Aman yarabbim. Telafisi yok ya. Dönüşü yok. Bizim bu bana ders olsun diyecek bir halimiz yoktur. Tek sermayemiz ezel ve ebed ortasında bir kere verilen bir şans var elimize ya. Şunu bilmemiz lazım. Biz Cenab-ı Hakk'ın nazarında ne kadar kıymetliyiz ve ömür dakikalarımız ne kadar büyük bir kıymet ifade ediyor. Bunu bilmezsek çarçur ederiz. Ne yapıyorsun abi? Vakit öldürüyoruz be. Cenab-ı Hak senin bütün vakitlerini yaratmak için, diriltmek için, hayatlandırmak için kainatı çalıştırsın. Cenab-ı Hakk'ın bütün kainatı çalıştırarak sana yaşattığı dakikaları sen de ne yapalım abi, vakit öldürüyoruz. Öldür bakalım. Öldüresin diye mi Cenab-ı Hak yarattı, yaşattı? Senin bir dakikana yapılan masrafı bir hesaplasak var ya. Şimdi hakikaten ya bir günlüğümüz neye mal oluyor ya? Güneşler dönüyor, yıldızlar dönüyor, bütün mahlukat çalışıyor. Aman ya Rabbi bak. Maliyete bak ya.